Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomuzda sınıf oluşturmuştuk Tinkercad'de. Şimdi de e, oluşturduğumuz sınıftaki öğrencilerin girişini sağlayacağız. Tinkercad'e geliyoruz arkadaşlar. Giriş yap seçeneğinde öğrencilerimiz sınıf kodu olan öğrenciler bölümünü seçecekler. Burada e, onlara verdiğimiz sınıf kodunu girmeliler arkadaşlar. E, mesela bu hesap üzerinden giriş yapalım. Sınıf kodumuzu kopyalıyorum. Buraya sınıf kodumuzu yapıştırıyoruz. Sınıfıma git diyoruz. Oluşturduğumuz sınıfı gördü. Şimdi biz takma isim vermiştik. Takma adla katıl tercih ediyoruz. Burada arkadaşlar takma ismimizi kopyalayalım. Bazen e, I, Ö, Ü, Ç gibi karakterleri görmeyebiliyor arkadaşlar. Burada kendimiz yazabiliriz. Bazen de e, bu buton aktifleşmiyor. O zaman da son harfi silip tekrar yazmamız gerekiyor. Yani şunu yapmamız gerekiyor. E, böyle bir şey başınıza gelirse bu hamle yaptığınızda düzelecektir. Benim dedikten sonra arkadaşlar öğrencilerimiz giriş yapabiliyor. Onlar da öğrenci hesabı olarak giriş yapıyor. İlk defa e, giriş yaptığı için Zekeriya artık öbür tarafta da arkadaşlar benim hesabımda da öğrencinin e, ismi aktifleşti. Artık onun ismine tıklayarak burada yaptığı bütün tasarımları görebilecek duruma geldim. Kendisi de sınıflar kısmında kendi sınıfına gidip e, orada yapılan uygulamaları, bizim gönderdiğimiz uygulamaları görebilir. Bakın beş A'ya geldi. Şu anda herhangi bir etkinlik olmadığı için herhangi bir şey görmüyor. Bir sonraki videomuzda e, görüşürüz arkadaşlar.